Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı oyuncu Alp Navruz'un yeni ve muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Alp Navruz'un Tbt görüntülerini videomda düzenleyip sizlere sunuyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolarımın devamının gelmesi için kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.